10 numara formülüne hoş geldiniz. 10 numara çekilişinde de bu hafta 10 bilen 2 kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 8, 14, 16, 23, 25, 26, 27, 29, 39, 40, 46, 52, 59, 60, 61, 63, 64, 67, 71, 73, 76 ve 41 rakamları çıktı. 40, 41 rakamları çıktı. 41'de ben sonradan görmüştüm. Yine de buraya da ekledik. Yazmayın şekli bu hafta tam %80 tutmuş. Sadece 7 ve 9'daki rakam denk gelmiş oluyor. O da 27 ve 39 rakamları. Ama yine de %80'i tutmuş. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne bakın. 10. sırada biten sayı 40. 7, 1 daha 8. Bakın 7, 1 daha 8. Gördüğünüz gibi çapraz toplama şekli denk gelmiş. Gelelim 14 sayısına. 12, 2 daha 14. 12 burada gördüğünüz gibi. 2 daha 14. Bakın çapraz. İşte biz ne diyoruz? Hep çapraz. Genellikle sayılar denk geliyor. Gelelim burada bakın 14 zaten biz burada yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın 14 sayısı burada da var gördüğünüz gibi. Gelelim burada 16 sayısına. 17'den 1 çıkarttığınızda 17'den 1 çıktığında 16. Bakın 16 sayısını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim 23 rakamına. 30'dan 7. Bakın 30'dan 7 çıkınca bakın. 30'dan 7 çıkınca da 23 sayısı kalmış oluyor. Bakın 23 sayısında gördüğünüz gibi burada yazmışık. Gelelim burada 25 sayısına. 25 sayısında da 34'ten 9. Bakın 34'ten 9 çıkınca bu türlü denk gelmiş 25 sayısı. Bakın 25 sayısında gördüğünüz gibi burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim 26 sayısına. 17, 9 daha 26. Bakın 17, 9 daha 26. Bakın çapraz gördüğünüz gibi. Bu türlü 26 sayısı da bu şekil denk gelmiş. Gördüğünüz gibi 26 sayısında burada yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim 27 sayısına. 30'dan 3 çıkarttığınızda 27 kalıyor. Bakın 30'dan 3. Bakın çapraz denk gelmiş oluyor gördüğünüz gibi bakın. 30'dan 3 çıkınca 27 sayısı da bu şekilde denk gelmiş ve gördüğünüz gibi 27 sayısını burada da yazmışık. Gördüğünüz gibi burada da yazmışık. Gelelim burada 29 sayısına. 30'dan 1 çıkarttığınızda bakın 30'dan 1 bakın çapraz. 29 sayısı da bu şekil denk gelmiş.
Gelelim burada 39 sayısına. 39 daha 39. 30 burada gördüğünüz gibi. 9 daha 39. Bu türlü bir toplama şekli denk gelmiş. Ve gelelim burada 40 sayısına. 41'den 1 çıkınca da bakın 41'den 1 çıkınca da 40 sayısı kalmış oluyor. Geçen hafta söylediğimizde ben demiştim burada bu konunun içinde illaki 10 tane rakam çıkacak. Hatta 11 tane rakam çıkmış bu hafta. Biz de burada demiştik zaten. Bu rakamları böyle aşağıya doğru da oynayın. Böylemesine aşağıya doğru da oynayın. Çünkü biz oynadığımızda hep bazen aşağıya doğru tutuyor demiştik. Geçen haftaki videomuzda kendiniz de dinleyebilirsiniz o videoyu. Böyle aşağıya doğru da sayıları oynayın. Buradan seçin bölmesini. Buradan 4 tane seçin. Böylemesine seçin diye demiştik bakın. Zaten burada 4 tane rakam burada bakın. 16, 27, 14, 23 rakam. 4 tanesi zaten burada gördüğünüz gibi. Bakın. 5. satı sayı burada bakın. 6. sayı satı bunun altında gördüğünüz gibi bakın. 7. sayı burada satı. 8. sayı burada gördüğünüz gibi. 9. sayılar burada gördüğünüz gibi. 10. sayılar da burada gördüğünüz gibi bakın. 11. sayı bile burada gördüğünüz gibi. Biz ne demiştik? Böylemesine yine buradan sayıları böylemesine de oynayın. Böylemesine de seçerek oynayın. Hem de sistem şekillerine göre oynayın demiştik. Ve şimdi gelelim. Bu hafta bu sistemden oynamış olsanız 9. Bu hafta 80 çıkmadığı için. Bu sistemden oynamış olsanız 8. Bu sistem 6 ve bu sistem 8 ve bu sistem 8 ve bu sistemde artık 8'de kalmış yani gördüğünüz gibi. Bu da geçen haftanın sonuçları. Bu da yeni haftanın sonuçları. Ve yazmayın şekli de %80'i tutmuş. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Yeni formülümüzü yaptık. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar 2, 9, 16, 18, 24, 27, 30, 36, 42 ve 47 rakamları. 1, 12, 12, 21, 26, 32, 41, 46, 52, 62, 78 rakamı çıkardık. Ve 2, 5, 7, 10, 13, 17, 20, 24, 33, 38, 6, 11, 23, 25, 28, 32, 37, 43, 45, 49 ve 4, 13, 15, 18, 26, 27, 28, 34, 36 ve 41 rakamları çıkardık. Ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Şimdi gelelim bu haftaki yazmayacağınız rakamlara. Geçen hafta dediğimizin %80'i tutmuştu. Sadece iki tanesi denk gelmişti gördüğünüz gibi. Bu hafta birinci sayıya 3 ile ilgili rakam yazmayın. Yani birinci sayıya diyoruz. İkinci sayıya 6 ile ilgili rakam yazmayın. Küçükten oynuyorsunuz 6, onluktan oynuyorsunuz 16. Üçüncü sayıya da 4 ile ilgili rakam yazmayın. Yani 14 rakamı. Dördüncü sayıya 7 ile, beşinci sayıya 5 ile, altıncı sayıya 4 ile, yedinci sayıya 3 ile, sekizinciye 1 ile, dokuzuncuya da 1 ile ve son rakama da 0 ile ilgili olmamak şartıyla yazmamanızı öneriyoruz. Yani son sayıyı örneğin 40 sayısıyla veya 50 sayısıyla bitmeyin demek istiyoruz yani. Biz de burada bitmedik ve sizlere ben bir tanesini örnek olarak sunacağım. Nasıl yaptığımı ve sizlere anlatmaya çalışacağız. İki rakamını buradan aldık.
9 rakamında da 8, 1 daha 9. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptım ben. Gelelim 16 rakamına. 14, 2 daha 16. Bakın böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim 18 rakamına. 16, 2 daha 18. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim 24 rakamına. 23, 1 daha 24. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim 27 rakamına. 26, 1 daha 27. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim 30 rakamına. 29, 1 daha 30. Bu türlü toplama şekli yaptık. Gelelim 36 sayısına. 36 sayısında da 39, 7 daha bu türlü çıkma şeklinde çarparak 36 sayısını, pardon 36 sayısında da 29, 7 daha 36 böyle bir toplama şekli yaptık. 29, 7 daha 36 bu türlü toplama şekli yaptık. Gelelim burada 42 sayısına 40, 2 daha 42 böyle bir çapraz toplama şekli yaptım. Gelelim burada 47 rakamına 40, 7 daha 47 böyle bir uzun çapraz toplama şekli yaptık. Siz de bu sayıları dediğimiz gibi bakın geçen hafta dediğimizde de gördüğünüz gibi böylemesine 4 tanesi tutmuştu. Böylemesine tutuyor, buradan tutuyor ve buradan tutuyor, buradan tutuyor. 11 tane rakam gördüğünüz gibi geçen hafta vardı. Gördüğünüz gibi böylemesine aşağıya doğru sayılar tutmuş gördüğünüz gibi. İşte bazen oluyor ki bu böylemesine hep aşağıya doğru 4 tane buradan tutuyor. Geri geliyor 4 tanesi böylemesine tutuyor. Bazen de 2 tane de böylemesine tutuyor. Bazen oluyor ki 4 tane buradan tutuyor. 2, 3 tanesi böylemesine alt alta geliyor. Ötekilerden 3 tanesi de böylemesine alt alta geliyor. Yani bu sayıları da böyle diyelim ki örneğin 4 tanesini böylemesine yaz. Diyelim ki 3 tane bir daha buradan böyle yaz ve 2 tanesini böylemesine yaz. Çünkü benim en çok takip ettiğimde de genellikle böyle 4 tane denk gelebiliyor yani. Böylemesine denk gelmiş oluyor. Ya da 4 tane sayı böylemesine denk gelmiş olabiliyor. İşte bu sayıları da dediğimiz gibi böyle 4 tanesini böylemesine de yazarak da oyna. Veya bu oynadığımız sayıları bazı rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmenizi de öneriyoruz yani. Çünkü bazen oluyor ki burada 4-5 tanesi tutuyor. Diğer rakamlar hep bir ikişer rakam. Hep bir ikişer rakamlarla hep kaçmış oluyor. İşte biz onun için diyoruz ki bizim oynadığımız sayılar genellikle 4-5 tanesi tutabiliyor. Diğer rakamlar birer ikişer rakamla kaçıyor. Ve bazen de dediğimiz gibi sayılar böylemesine 4 tanesi böylemesine tutuyor. Diğer rakamlar 1, 1, 1 bu taraftan tutuyor. Böylemesine tutuyor. Yani siz de diyorum demek istiyoruz ki yani böylemesine oyna, böylemesine de oynayın. Örnek vereyim. 18, 26, 10, 25. Diyelim ki örneğin 4 tane böyle yaz. Diyelim ki örneğin bir de oynadığında diyelim ki 20, 37, 28 böyle üçünü 4 buradan yaz. 3 de böylemesine karıştır. 7. Örnek vereyim. Diyelim ki ondan sonra diyelim ki buradan 3 tanesini yaz. 47, 78 veya 38. Böyle de karıştır bakın. Yani bizim sayılar 10, 11 tane bunun içinde kesinlikle 10 tutacak bakın.
Bu bir garanti. Yani ne türlü 10 tutacak? Şimdi şöylemesine 10 tutacak demiyoruz bakın arkadaşlar. Burada sakın yanlış anlamayın. Yani diyoruz ki yani buradaki sayıların içinden illaki 1 burada, 3 burada, 4 burada, 4 burada, 3 burada böylemesine diyorum. Tutacak. Karışık şekilde demek istiyorum. Yani 10 tane 11 tane çıkacak. Yani siz de bu sayıları dediğimiz gibi bölmesine aşağıya doğru 4 tane seçin. Buradan diyelim ki örneğin 4 tane buradan seçin. 8, 2 tane bölmesini oynayın. Ama hem de sistem şekillerine göre de oynayın yani. Buradaki sistem şekillerine göre de oynarsanız hem sayı bulma şansınız da daha çok artacaktır. Hem de dediğimiz gibi bu türlü karışık da yapmanızı öneriyoruz. Ve 4-5 tanesini burada gördüğünüz gibi aynı bırakarak diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirerek de sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Ve yazmayın kurallarını tabii ki bozmamak şartıyla yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır yani. Çünkü önemli olan buradaki hem sistem türlerine gördüğünüz gibi bu sistem türü bile 9 tane tutmuştu. 8, 8, 8'de denk gelmişti. Bu hafta çünkü 80'likten hiç yoktu. Bu hafta çoğu rakamlar yan yana geldi gördüğünüz gibi. 25, 26, 27 rakamı. Keşke burada da 24 olsaydı. 24, 25, 26, 27 diye giderdi. Burada arada 28 yok neredeyse yani. Hani şey gibi rakamları dümdüz sıralamışlar yani. İşte biz de diyoruz ki işte siz de bu sayıları 4-5 tanesini aynı bırak. Veya diyelim ki burada 5 tanesini aynı yaz. Diğer rakamları diyelim ki 5 tane rakamda buradan alarak da karıştırarak da yap ki daha çok şansın artar. Diyelim ki örneğin 5 tanesini buradan seçtiğinde 5 tane belki buradan seçtiğindeki rakamlar belki 10 tane tutturabilirsin yani. Çünkü biz bile bazen oynadığımızda bu şekillerle de olabiliyor yani. Onun yüzden diyorum ki yani biz bile oynarken 5 tanesini buradan alıyoruz. Diyoruz ki belki de 5 tanesi buradan da böyle de karıştırarak da oynuyoruz. Diyelim örneğin 5 tanesini buradan alıyorum. 5 tanesini bir daha buradan alarak karıştırarak da yapıyorum yani. Onu demek istiyorum. Siz de yani karışık da oynayın. Dediğimiz gibi böylemesine aşağıya da 4 tane buradan. 4 tanesi böylemesine aşağıya da doldurun. 4 böylemesine aldınız. 4 böylemesine aldın. Diğer örneğin 8. 2 tane de böylemesine al. Bir de oynadığında diyelim ki 4 tane buradan al. Bir daha oynadığında diyelim ki bu şeyin 4 tane de bu sayıyı bu taraftan al. 8. 2 tane de bu sıra bu taraftan böleme yap. Yani genellikle böylemesine 4 tane hep genellikle geliyor. Onun yüzden diyorum. Yani burada 7, 8'i bile belki de 10'u bile rahatça yakalarsınız demek istiyorum yani. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar sayıları birer ikişer rakamlara da değiştirerek de oynamanızı da tabii tavsiye ediyoruz. Ve genellikle hep çapraz toplama şekliyle kullanmanızı öneriyoruz ve sistem şekillerine göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni 10 numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Yeni kanalımıza abone olmayı unutmayınız.